Herkese merhabalar. Şayet depresyon içinden geçtiğinizi düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Depresyon sürecinde insanın kendi kendini nasıl kandırdığına dair bazı ipuçları bulacaksınız. Umuyorum bu ipuçları sizlerin de işine yarar. Şu bir gerçek. Zaman zaman her insan minör ya da majör depresyona yakalanabilir. Hayatın bir döneminde bu şekilde bir duruma yakalanması çok doğal ve çok insani bir şeydir. Bu kişiye özel bir durum değildir. Herkesin başına gelebilir. Fakat bir noktayı karıştırmamak lazım. Gündelik olaylarda yaşadığımız bir sıkıntı ile depresyon aynı şeyler değildir. İş yerinizde hoşunuza gitmeyen bir şey oldu. Bu sizi mutsuz etti, sinirlendirdi belki. Bunun etkisi yarım saat, bir saat veya en fazla bir gün sürer. Bir gün sonra çok da sizi bu rahatsız etmez. Fakat depresyon dediğim süreç böyle bir şey değil. Depresyon çok daha uzun süren, insanı kaygılandıran, insanı daha vahim konulara ilerletebilen bir psikolojik hastalık durumu aslında. Depresyon sürecindeyken insanların kendilerine söylediği bazı yalanlar vardır. Kendilerini kandırırlar bunlarla. Bu istem dışı olan bir süreçtir. Bile isteye tabii ki kimse kendisini kandırmaz. Bunlardan en yaygın olanlardan bir tanesi bu sürecin hiç bitmeyeceği, tünelin çok karanlık olduğu inancı. Maalesef bu varsayım tamamen bir toz bulutundan ibarettir. Gerçek değildir. Psikolojik olarak rahatsızlanma süreci olan bir depresyon öyle ya da böyle bir şekilde biter. Bazıları bir haftada, bazıları bir ayda bir şekilde atılan adımlar sonucunda, pozitif adımlar sonucunda süreç tabii ki de evrilir, iyiye gider ve insan hayatından tekrar lezzet almaya başlar. Fakat depresyon sürecinin içindeyken insan tünelin sonunu karanlık görmede çok mahirdir. Buraya çok fazla meyleder. Bu sizin eğer depresyon içindeyseniz sık sık başınıza gelebilecek olan ihtimallerden, bahanelerden, kendinizi kandırmalardan bir tanesidir. Dikkat edin, gerçek değildir. Depresyon sürecindeyken insanlar genellikle istenmediğini, dışlanıldığını düşünürler. Fakat bu bir yanılsamadan ibarettir. İnsanlar bile isteye sizi durup dururken tabii ki dışlamazlar, sizinle bağını kopartmak istemezler. Fakat depresif bir sürecin içinden geçerken insanlar çevrelerine karşı öyle bir olumsuz gözlük takarlar ki onların her hareketinden olumsuz bir sonuç çıkartmaya meylederler, meylederler. Ve çoğunlukla insanlar artık beni eskisi gibi sevmiyor, içlerine almıyor, ben mutsuzum, evet onlardan dolayı böyle mutsuzum çünkü beni içlerine almadılar gibi kendilerine söyledikleri yalanlar vardır. Aslında bu insanın kendine taktığı bir gözlükten ibarettir. İnsanların sizi gerçekten dışlayıp istememesi için onlara kasıtlı ya da kasıtsız bir hata yapmanız lazım. Hata yapmanız lazım ki üst üste de tekrar etmeniz lazım ki bu hatayı hatta insanlar bunun sonucunda sizden uzaklaşsın. Fakat depresif bir haldeyken bunları çoğunlukla böyle yorumlamaktan uzak kalırız.
Depresif bir haldeyken kaderi suçlamaktan, devleti suçlamaktan, anne babayı suçlamaktan, eşi, patronu, çevreyi suçlamaktan çok hoşlanırız. Bir kader kurbanı gibi hissederiz. Bu kurban psikolojisidir. Depresif bir hal içinde olan insanlar psikolojik rahatsızlık geçirirken çoğunlukla kurban rolüne bürünürler ve birilerinin kendilerine hep haksızlık yaptıklarını, onu hep dışladıklarını veya bir noktada sınırlarını ihlal etti, hakkını gasp etti, düşünmedi, anlayışlı davranmadı gibi insanları ya da sistemleri suçlamakta çok fazla adım atarlar. Bu da bir yanılsamadan ibarettir. Aslında devletin, annenin, babanın, eşin, dostun, arkadaşların, iş yerindeki patronun durup dururken size çok nadirdir. Bile isteye kötülük yapması, bile isteye sizin hakkınızı yemesi nadirdir. Çoğunlukla ya farkında değildir ya yanlışlık olmuştur. Belki hiç öyle bir şey olmamıştır. Tamamen bu sizin kişisel yorumunuza istinaden ortaya koyduğunuz bir durumdur. Yani bu da sizin aslında baktığınızda taktığınız o yalancı gözlüğün sizi yanıltmalarından ibaret bir başlık. Depresyon sürecindeyken insanlar kendilerini yetersiz, beceriksiz görmeye çok fazla yatkındırlar. Her alanda elimden bir iş gelmiyor. Bari şunu başarsaydım. Ya onu da denedim olmadı, bunu da denedim olmadı. Vallahi benden hiçbir halt olmaz. Yalan, vallahi yalan. Çünkü insanların yüzde yüz her alanda beceriksiz, başarısız olması diye bir şey mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil. Matematikte kötüsünüzdür, resimde iyisinizdir. Resimde kötüsünüzdür, müzikte iyisinizdir. Müzikte kötüsünüzdür, insan ilişkilerinde iyisinizdir. Yani aslında mutlaka hayatta insanları Allah bomboş, tam beceriksiz olarak hayatta böyle bu şekilde yaratmıyor. Belki de siz bu zamana kadar henüz daha onu keşfedemediniz. Depresif bir süreçteyken salgılanan hormonların da etkisinde, psikolojik travmanın da, o yaraların da etkisiyle birlikte insanlar çoğu zaman kendilerini yetersiz, değersiz, elinden hiçbir şey gelmeyen biri olarak görmeye çok yatkındırlar. Yalan, inanmayın. Depresyonun içinden geçerken insanlar zanneder ki yatıp uyursam, dinlenirsem bunlar geçer. Birazcık şu yorganı üstüme çekeyim de kafam biraz rahatlasın. Kesinlikle yanlış bir şey. İnsanlar depresyon süreci içindeyken çoğunlukla hareket etmek istemez. Bırakın çalışmayı, motivasyonu, insanlarla ilişki kurmayı, sosyalleşmeyi bırakın. Mutfağa gidip bir bardak su almak bile insanlara zul gelir, zor gelir, yapamaz, içinden gelmez. İşte bu noktada biraz mücadele içinde olmak gerekir. Yatıp uyursam düzelir düşüncesi tamamen yanlış bir durumdur. Bu şekilde yapmayın. Meşhur bir söz vardır. Derler ki depresyon uyandırmaz, kaygı uyutmaz. Dikkat edin. Depresyon süreci içinden geçtiğinizi düşünüyorsanız hareket etmeye çalışın, yürümeye çalışın. İnsanlarla çok sıkı bir sohbet yapamasanız bile selamlaşmaya çalışın.
Çünkü attığınız her adım, her hareket içerideki bir duygunun da düzelmesi noktasında bir katma değer sağlayacaktır. Burada da yanılsama içine düşmeyin. Hareketsizlik içine saplanıp kalmayın. Sevgili dostum, umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Şayet faydalı olduğunu düşünüyorsan beğen butonuna basmayı ihmal etme. Ve ayrıca bu konuyla ilgili senin farklı bir tecrüben varsa yorum kısmına da yazmayı ihmal etme. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok dikkat et.